Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz fiziğin doğası. Öncelikle bilim ne demek onu öğrenelim. Bilim, yaşadığımız dünyayı ve evreni tanımak için yapılan çalışmalara denir. Bu çalışmaları yapan kişilere de bilim adamı adı verilir. Fen bilimleri canlıları, cansızları, bunların yapılarını, işlevlerini ve birbirleriyle olan ilişkilerini inceler. Fen bilimleri fizik, kimya, biyoloji olarak üç kısma ayrılır. Biyoloji, canlı varlıkları inceleyen bilim dalıdır. Kimya, maddenin yapısını inceleyen bilim dalıdır. Fizik ise madde enerji arasındaki etkileşmeyi inceleyen, doğada gerçekleşen olaylarla ilgili açıklama yapan bilim dalına denir. Fiziğin uğraş alanları bayağı fazladır. Fiziğin alt dalları ise mekanik, optik, elektrik, manyetizma, atom fiziği, nükleer fizik, termodinamik ve katı hal fiziğidir. Mekanik çok geniş kapsam alanı vardır. Cisimlerin hareketlerinden ve hareket enerji arasındaki ilişkilerinden tutun da makinaların çalışma prensibine kadar geniş bir perspektiftedir. Optik, ışık olaylarını inceler. Elektrik, durgun yükleri ve bu yüklerin oluşturdukları elektriksel kuvvetleri, elektrik alanları ve elektrik akımlarını inceler. Manyetizma, mıknatısı ve mıknatısın göstermiş olduğu etkiyi inceler. Atom fiziği. Atom fiziği, atomun içerisinde bulunan parçacıkları ve bu parçacıkların bulundukları yerleri inceleyen bilim dalıdır.
Nükleer fizik, radyoaktif maddeleri inceler. Termodinamik, ısının yayılması ve iletilmesiyle olan kısımları inceler. Katı hal fiziği ise yoğunluğu büyük olan maddelerin optik, manyetik ve elektriksel özelliklerini inceler. Fizikte büyüklükler iki kısma ayrılır. Temel büyüklükler ve türetilmiş büyüklükler. Temel büyüklükler, matematiksel olarak tanımlanmamış, yani başka büyüklükler yardımıyla ifade edilemeyen büyüklüklere denir. Temel büyüklükler yedi tanedir. Bunlar kütle, uzunluk, zaman, sıcaklık, akım şiddeti, ışık şiddeti ve moldür. Türetilmiş büyüklükler ise matematiksel olarak tanımlanmış, yani başka büyüklükler yardımıyla ifade edilen büyüklüklere denir. Bunlar ise kuvvet, hız, ivme, iş, enerji, güç, momentum gibi büyüklüklerdir. Şimdi bazı temel büyüklüklerin ne ile ölçüldüğünü ve birimlerini öğrenelim. Kütle. Kütleyi eşit kollu terazi ile veya kantar ile ölçeriz. Birimi gramdır. Gramın alt katları ve üst katları bulunmaktadır. Gramın üst katları: dekagram, hektogram, kilogram, kental, ton. Alt katları ise desigram, santigram, miligram. bir ton on üzeri altı gram. bir kental on üzeri beş gram. bir kilogram on üzeri üç gram. bir hektogram on üzeri iki gram. bir dekagram on gram. bir desigram on üzeri eksi bir gram. bir santigram on üzeri eksi iki gram. bir miligram on üzeri eksi üç gramdır. Şimdi metrenin üst katları ve alt katlarını öğrenelim. Metrenin üst katları dekametre, hektometre, kilometre, alt katları desimetre, santimetre, milimetredir. bir kilometre on üzeri üç metre, bir hektometre on üzeri iki metre, bir dekametre on metre, bir desimetre on üzeri eksi bir metre, bir santimetre on üzeri eksi iki metre, milimetre ise on üzeri eksi üç metredir. Bir diğer temel büyüklüğümüz sıcaklıktır. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Birimi derecedir. Kullanılan termometreye göre Celsius derece, Fahrenheit derece, Kelvin derece gibi ifadeler kullanılır. Bu termometrelerin ölçümleri arasındaki bağıntı C bölü yüz, F eksi otuz iki bölü yüz seksen, K eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz, R bölü seksen olacak şekildedir. Bir diğer temel büyüklüğümüz zamandır. Zaman kronometre veya saat ile ölçülür. Birimi saniye, dakika veya saat olarak kullanılabilir. Fizikte bilimsel çalışmalar yapılırken gözlemler, deneyler ve ölçmeler yapılır. Gözlem iki çeşittir. Bir, nitel gözlem. İki, nicel gözlem. Nitel gözlem sadece duyu organları ile yapılan gözlemdir. Örneğin odanın havası sıcakmış dendiği zaman sadece duyu organları kullanıldığı için bu gözleme nitel gözlem adı verilir. Nicel gözlem ise ölçümlerle yapılan gözlemlerdir. Kesin değerler verirler ve net ifadeler içerirler. Örneğin bu odanın sıcaklığı otuz santigrat derece dediğimiz zaman bir ölçüm yaparak net ifade kullanmış oluruz. Fizikte ölçümler bazen yanlış sonuç verebiliyor. Bunun sebebi ölçme yapan kişiden kaynaklanabilir, ölçme yönteminden kaynaklanabilir, ölçme ortamından kaynaklanabilir ve ölçme cihazından kaynaklanabilir. Ölçme yapan kişiden kaynaklanan hata nasıl olabilir? Örneğin bir kalemi aynı cetvelle birkaç kişiye ölçtürdüğümüzde farklı sonuçlar buluyorlarsa bu kişilerden kaynaklanan hatadır. Ölçme yönteminden kaynaklanan hata ise örneğin bir büyük kütleli cismi eşit kollu teraziyle ölçmeye çalışırsak burada hatalı sonuç elde edebiliriz. Ölçme aracından kaynaklanan hata ise araçta herhangi bir bozukluk var ise bundan kaynaklanır. Mesela kronometrenin geri kalması gibi. Ölçme yapılan ortamdan kaynaklanan hata ise manyetizma ile ilgili bir deney yaptığımızda yerin manyetik alanını hesaba katmadan işlem yaparsak o zaman ortamdan kaynaklanan hata olmuş olur.
Bir bilim insanı bilimsel bir çalışmaya başladığında şu sıralamaya dikkat etmelidir. Öncelikle problemi tespit etmelidir. Sonra problemle ilgili gözlem yaparak veri toplamalıdır. Daha sonra bunlarla ilgili tahminde bulunarak hipotez kurmalıdır. Ve kontrollü deneylerle hipotezi sınamalıdır. Eğer hipotez deneylerle doğru sonuç veriyor ise teori olur. Yanlış sonuç veriyor ise hipotez değiştirilmelidir. Teori de uzun yıllar kullanılıp hep aynı sonucu veriyor ise o zaman kanun olacaktır. Şimdi bu konumuzla ilgili örnekler çözelim. bir. Optik, iki. Astroloji, üç. Mekanik, dört. Elektrik. Yukarıdakilerden hangileri fiziğin alt dallarıdır? Fiziğin alt dalları optik, mekanik, elektrik, manyetizma, katı hal fiziği, nükleer fizik, atom fiziği ve termodinamikti. Astroloji fiziğin alt dalı değildir. Bundan dolayı doğru cevabımız bir, üç ve dörttür. Yani D seçeneğidir. Bir diğer örneğimiz ise bir. Kütle dinamometre, iki. Akım ampermetre, üç. Isı termometre. Yukarıdaki büyüklük ölçme aleti eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Kütle eşit kollu terazi veya kantarla ölçülür. Dinamometre ile ağırlık ölçülür. Bundan dolayı birincisi yanlıştır. Akım ampermetre ile ölçülür. Isı bir enerji çeşididir. Kalorimetre kabı ile ölçülür. Termometre ile sıcaklık ölçülür. Bundan dolayı doğru cevabımız yalnız iki, yani B seçeneği olacaktır. Bir diğer örneğimiz ise bilimsel çalışma yapan bir bilim adamı ilk olarak hangi adımı atmalıdır? Bilimsel çalışma yöntemlerimizde ilk önce problem tespit edilmelidir. Bundan dolayı doğru cevabımız E seçeneği olacaktır.